Allah kahretsin ya. Ne yapacağım ya?
Dedem, seferde yok mu lan artık?
Saçmalama lan, olur mu öyle şey? Gelecek. O sefer buraya gelecek aga. O gelmezse ben de giderim. Giderim yani.
E, sen yoksan, sefer yoksa nasıl çıkar bu karanlıklar? Şeye, neydi la?
Karıştı biraz.
He.
Heh.
Ajan ne haber?
Ajan?
Sana bir işim düştü ya.
Senin işin düştüğüne göre kesin saçma bir şeydir.
İlaçlar bitmiş.
Nöbetçi eczane mi soruyor?
Benle buluşacak mısın sen?
İlaçları alıp mı geleyim?
Ok meydanına gel, ilkokulun orada buluşalım.
İlaçlı mı geleyim, ilaçsız mı geleyim?
Arabalı gel.
Arkadaş yemin ediyorum bu kişi bambaşka bir frekansın insana. Yani görüntüyü yakalamaya imkan yok, anladın mı? Görüntü bir geliyor, bir gidiyor. Bir karlanıyor, bir düzeliyor. Şifre bir giriyor, bir çıkıyor. Okmayındaki ilkokul neredeydi lan?
İşkembeci Hayrullah abi vardı, bildin mi?
He, bir çorba içmeye gittiydik.
Heh. Tam karşısında Ciğerci Nurullah var. Ciğerci Nurullah'tan dön, Paçacı Sadullah abiye geldik. Paçacı Sadullah abiden dön, yürü köşeye. Kanatçı Feyzullah abi var. Kanatçı Feyzullah'ın önünden yürüdün mü dümdüz okul karşında dedem. Bunlar aslında dördü amcaoğlu, biliyor musun? Kurmuşlar oraya düzeni. Oh güzel hala. Fıstık yani. Bunlardan bu Sadullah geçen sene Hayrullah sen kız meselesine vur. İki ay yattı ya la.
Evet. Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Adres sordun ya la.
La ilahe illallah ya.
Patlatacağız hastaneyi.
Efendim? Şaşırdın herhalde.
Öyle değil. Hırsızlık yapacağız.
Oh, oh nasıl rahatladım, nasıl rahat. Saçmalama be.
Al, giy şunu sen.
Bu doktor önlüğü ya.
Babacığım sen de zeka küpüsün ha. Sen doktor olacaksın abi. Ben hasta olacağım. İlaçların olduğu depoya gireceğiz. Sen ilaçları alacaksın, çıkacaksın.
Aa, burada da ilaçların ismi yazıyor.
Bir şey soracağım. Biz niye içeri girip insan gibi doktora yazdırmıyoruz?
Çünkü kaydediyorlar. Benim kaydım maydım yok. Anladın? Ben fişlenmek istemiyorum.
Fişlenmek için. İyi yürü.
Hadi. Aa, tamam düz git, düz git. Bozma hiç. İleriden sola döneceğiz. Aa.
Doktor bey, kimseyi bulamadım. Bir hasta var, bir bakar mısınız şuna?
Aa! Aa doktor bey ne olur çok fena. Ah!
Bir saniye. A B S'sini çektirin.
A B S mi?
Vallahi A B S, S R S, E D S, F B I, C I A ne bulursanız çektirin. Zaten düşmüş kucağımıza. Değil mi? Bak görüyor musun şurayı? Kesin kolesterol bu banko.
Hasta daha on iki yaşında yalnız.
<laughs> Arkadaş bunları veriyorlar, çikolatları, püskevitleri. Ah! Çikolatları, püskevitleri bu yaşta kolesterol de çıkar, her şey de çıkar. Yalnız benim birazcık acelem var. Siz bunu başka bir hekim arkadaşa daha gösterin, garanti olsun. Tamam mı bacım?
Bacım.
Ya hemşire al işte göster şunu başkasına ya. Ben iki tane beyin ameliyatına gideceğim. Lütfen, lütfen.
Of of senden yardım isteyen de kabahat zaten.
Sana anarşik sus almayayım apandistini. Zaten çok fena havaya girmişim.
Ah! Ah! Ah!
E bu kapı kartlı nasıl açacaksın?
Sen dur, o iş kolay. İşte bunu açacağım.
Şş, şurada birileri var.
Hmm. Adamları oyalaman lazım.
Nasıl?
Ne bileyim nasıl bul işte bir yolunu ya.
Tamam, tamam halledeceğiz.
Ah.
Şevket. Şevket.
Şevket mi? Karıştırdınız sanırım.
Nasıl karıştırdınız ya? Nasıl? Lan oğlum beraber derslere giriyorduk ya. Yan yana oturuyorduk ya la biz. Ne bileyim işte Hipokrat olsun, bir takım tıpla ilgili. E bütün derslere beraber girdik. Modern anatomi olabilir, üroloji, kadın doğum, radyoloji falan. Bütün derslerin kopyalarını benden istiyordu bu arkadaş biliyor musun? Ben de buna hepsi vallahi veriyordum biliyor musun? Sen ne kadar namkör bir adam oldun be.
Adın ne dedin?
Bilal ben. Doktor Bilal. Şevko. Ulan sen de bitirdin okulu değil mi? Sen de mi doktor oldun?
Ya sonra başhekimliğe kadar yükseldim hatta.
As maşallah.
Ya biz seninle hangi okulda beraberdik?
Hacettepe.
Yalnız ben Cerrahpaşa mezunuyum.
Nasıl?
Güvenlik!
Güvenlik! Bir dakika, bir dakika ya ne güvenlik? Bir dakika şimdi Hacettepe'li oldu mu burada olmuyor yani illa güvenlik mi çağırması gerekiyor? Nerede Hipokrat yemini nerede?
Güvenlik! Koş oğlum koş!
Hipokrat! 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 Feyyaz! Feyyaz verdi Metin'e. Metin'den tekrar Ali'ye vurdu gol oldu. Gol!
Ne yaptın ya?
Dedem burada Hacettepe'lileri hiç sevmiyorlar biliyor musun? Aldın mı?
Aldım aldım.
Ah. Ben sonunda kafayı yiyeceğim ha.
Mümkün değil.
Neden?
Neden mi? E sen yiyebileceğin kadarını yemişsin ki zaten. Kalmamış bir şey, daha neyini yiyeceksin?
Aycan, iyi ki geldin ha.
Ne demek ya? Her zaman. Ama kendine biraz dikkat et be. Hı?
Beni bu küresel havalar mahvetti.
Allah Allah. E sen iyiden iyiye benimle rol çalmaya başladın. Benim replikleri söylemeler falan. Dikkat edelim yalnız, olmuyor böyle. Lütfen. Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Ya bilmiyorum ya, ağlamak için illa bir sebep mi olması?
Yani lazım değil tabii de. Ben, ben biraz sulu gözüm biliyor musun? Böyle bir yanımda ağladığı zaman ben de otomatikman o şey... Yani ağlamasam mı? Gerek, gerek. Ağlamasam daha mı iyi olur acaba? Ağlama yani. Ağlama bence.
Ağlayacağım.
İyi ağla. O zaman ağla, o zaman buyur ağla. Al, al, ağla hadi ağla. Ağla.